Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 8 8 katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. Yapacağınız modeli 8 ilmekten ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanıyorum. İpim bebek yünlerinden güzel bir renk seçtim size. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Örgümüz çok kolay, çok da basit bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alarak sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz olan ilmeğimi bir doladım, tekrar doladım, iki defa dolayarak düz olarak ördüm. 1 2 3 ve 4 tane ilmeğimi ortaya düz olarak ördüm. Dolayarak aldığım ilmeğimle 5 ilmeğim oluyor. Tekrar ters olan ilmeğime iki defa dolayarak düz olarak örüyorum. Burada 6 ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Bir modelimiz burası. İpi kendi tarafıma alıyorum. 2 ilmeğim ters. Tekrar düz olan ilmeğime gelince iki defa dolayarak düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladığım ilmeğimle 5 ilmeğim oluyor. Tekrar bir ilmek daha doladım. Düz olarak ördüm. 6 ilmeğimiz oldu şöyle. 6 ilmeğimizde bir modelimiz. İpim kendi tarafımda, 2 ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, doladığım ilmeğimi açıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. 1 2 3 ve 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar doladığım ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 ilmeğim düz. İpim kendi tarafımda, tekrar örmeden aldığım ilmeğimi boyunu uzatıyorum, doladığım ilmeğimi aradaki 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Tekrar doladığım ilmeğimi açıyorum, boyunu uzatıyorum. İpimi ön tarafa alarak 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgümüzün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alarak bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi burada örmeden aldığımız ilmeğim var. Boyunu uzattığımız. Arada da 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. 2 boyun uzattığımız ilmeğimizle beraber 6 ilmeğimiz oluyor. Bu 6 ilmeğimizi değil de ortadaki 6 ilmeğimizin yerlerini değiştireceğiz. Önce arkadan girerek 2 ilmeğimi şöyle arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Boyun uzattığım ilmeğimi sol şişime aldım. Diğer 2 ilmeğimi de sol şişime alarak ilmeklerimi 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimin de yerlerini tekrar değiştireceğim. Boyun uzattığım ilmeğimi başa alıyorum. Diğer 2 ilmeğimi de dış tarafa alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bir modelimiz bu şekilde arkadaşlar. 2 ilmeğim ters. Tekrar 3 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Sağ şişime alıyorum pardon. Boyun uzattığım ilmeğimi de sol şişime aldım. Tekrar diğer 2 ilmeğimi de sol şişime alarak ilmeklerimi 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Boyun uzattığım ilmeğimi sağ şişime alarak diğer 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Tekrar boyun uzattığım ilmeğimi de sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, 2 ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümüzün son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi 6 ilmeğimi ters, şöyle 6 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz. Tekrar 6 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Çok kolay, çok basit, çabuk da ilerleyen güzel bir model. İkinci modelimizin kurulumunda yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz olan ilmeğimi iki defa dolayarak düz olarak örüyorum. Arada 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Son ilmeğimi tekrar 2 defa dolayarak düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, 2 ilmeğim ters. Tekrar yine 6 ilmeğimiz var burada. Baştaki ilmeğimizi 2 defa dolayarak düz olarak ördüm. 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son düz olan ilmeğimi dolayarak 2 defa dolayarak örüyorum. 2 ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, doladığım ilmeğimin boyunu açıyorum, uzatıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar dolayarak ördüğüm ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. 2 ilmeğim düz. Tekrar doladığım, boyunu uzattığım ilmeğimin boyunu açıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. 4 ilmeğim ters. İlmeğimi tekrar doladığım ilmeğin boyunu uzatıyorum. Örmeden sağ şişimi aldım. Kenar ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar modelimizin kurulumunu yapalım arkadaşlar. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Evet, boylarını uzattığım ilmeklerim var. Arada da 4 tane düz olarak ördüğüm ilmeğim var. Şimdi 3 ilmeğimi bir değiştireceğiz. 3 ilmeğim de ayrı. Arkadan girerek boyun uzattığım ilmeğimin hemen arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Öndeki boyun uzattığım ilmeğimi ortaya alıyorum. Diğer ilmeklerimi de sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi yerlerini değiştireceğim. Boyun uzattığım ilmeğimi sağ şişime aldım. Diğer 2 ilmeğimi sol şişime takarak diğer ilmeğimi de takarak düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi de. Evet, modelimizi bağlamış olduk. 2 ilmeğim ters. Tekrar arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi ortaya alıyorum. Tekrar 2 ilmeğimi de sol şişime takarak 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. En sondaki 3. ilmeğimi alarak sağ şişime, diğer 2 ilmeğimi sol şişime aldım.
Boyun uzattığım ilmeğimi de sol şişime takarak düz olarak örüyorum 3 ilmeğimi. 2 ilmeğimi de kenar ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüz çok kolay, çok tatlı, çok da güzel bir model. Şöyle örgümün ters yüzünde göstereyim. İki model çıkardık arkadaşlar beraber sizinle. Evet. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Bu rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Çok da yakıştı. Evet, örgümün ters yüzünde göstereyim. Ön yüzü de çok güzel bir model arkadaşlar. Bu örgümüzü, bu modelimizle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, süeterlerde, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım bugün sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.